Ben de geldim.
Bak. Bak anne bak.
Bakıyorum. Heh. Yapamadım. Gelemedim. Geldim. Evet, şimdi hangisini yiyeceğim? Hangisini bana yaptın?
Bak şunu şunu şunları.
Ay.
Şunları kapatacağım.
Hmm. Hmm.
Vereceğim.
Ay çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Anne bana top yapar mısın?
Tabii ki yaparım. Dur önce. Küçük mü büyük mü?
Büyük.
Hepsini mi yapayım?
Ha.
Tamam.
Ben böyle topa başlayacağım.
Hı.
Top yapacağım sen.
Sana bunu baba mı öğretti?
He?
Evet.
Evet.
Baban öğretti biliyorum.
Babam öğretti. Bu ne? Bu şu.
Al bakalım.
Yaşasın.
Yaşasın. Oh, çok sıcakladım iyi de.
Hoppa.
Oh be, saçlarımızı da topladık. Çok güzel oldu.
Bir şey yok.
Bir şey yok, evet.
Ben yemek yaptım sadece.
Ne yemek yaptın bana?
Şu yemek yaptım.
Tamam, bana ne yemek yaptın?
Ekmek yaptım, ekmek.
<gasps> Bana ekmek mi yaptın? Teşekkür ederim kalbim.
Tabii değil mi?
Efendim?
Bak. Ben sana sucuk yaptım, ekmek yaptım.
Sen bana sucuk yap.
Poğaça yaptım.
Ya sucuk, ekmek, poğaça hepsi birbirinden güzel. Çok teşekkür ediyorum sana.
Bak ben poğaça yapıyorum, ekmek yapıyorum.
Aferin oğluma. Bravo kalbime.
Her şey. Ben sana ekmek yapıyorum.
Aferin benim kalp böcüğüme. Yap bakalım bana.
Ah.
Bana başka ne yapacaksın? Hı? Hoş geldiniz arkadaşlar. Söyle hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Söyle anneciğim. Hadi söyle arkadaşlarına.
Söylemeyeceğim.
Neden söylemeyeceğim? Aa, neden söylemiyorsun?
Ama ben zaman oynuyorum.
Ne oynuyorsun?
Çokla çokla canım bulundu.
Hmm,
Diyorum şöyle çıkarttı kırmızı.
anladım anneciğim.
Çıkamadı. Çıkamadı.
Peki kalbim. Şimdi ne yapıyorsun peki?
Açardım.
Başardın mı? Aferin sana. Bravo.
Şey, bunu kırdım.
Arkadaşların seni izliyorlar.
Çocuk. Bunu. Bunu.
Arkadaş, nasılsınız?
Bunu. Bu. Bu. Bu musun? Sonra önce.
Efendim? Ne yapıyorsun sen orada? Sen bu yana gel ki arkadaşların seni görsünler.
Ne?
Seni görmüyorlar ki orada.
Diyorlar.
Görmüyorlar. Ben göremiyorum seni orada.
Demişsin.
Hayır, buraya gelirsen seni görürler. Arkadaşlar, Yiğit Ali'yi görüyor musunuz şu an?
Ne? Yıktım. Ben yıktım.
Ne yaptın?
Bak yaptım.
Gel yanıma gel.
Ben şuraya.
Tamam, deldim şuraya. Hı. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Dur. Bunları da buraya alalım. Hoppa. Ay, <laughs> arabamızı birazcık düşürmüş olabiliriz. Heh.
Düşünmedik.
Düşürmedik. Bence de düşürmedik.
Ben de düşünmedim.
Hoppa.
Bakalım.
Arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyi unutmayın.
Oo. Çok uzun bu.
Ali bana. Çok mutlu oldum biliyor musun?
Bak sana yemek yapıyorum.
Evet, sen bana yemek yapıyorsun.
Hadi yiyebilir miyim ben de?
Yiyebilirsin, ben de yiyeceğim.
Çok lezzetli olmuş. Teşekkür ederim.
Bana çorba yaptım hemen sonra.
Sen çorba mı yaptın? Çok güzel olmuş.
O bu çok büyük. Dedim.
Çok mu büyük?
Çok büyük. Bu ağır.
Anladım anneciğim, çok büyük.
Anladın mı?
Anladım.
İstemedim. Gitmedim.
Tamam anladım. Kesme.
Gittim.
Kestin mi? Aferin sana.
Bir tane daha tuttum.
Ne oldu limon? Limon ne istiyor bizden?
Şey,
Acıkmış mı?
kapı istiyormuş.
<laughs> Ağzını burnunu
Kapı istiyor benden. Bu.
Yok limon, üzgünüm. Söyle limon yok.
Yok.
Arkadaşlar ekrana çift tıklamayı unutmayın.
Yok.
Ben bunu ne yapsam ne yapsam. Evet, ekrana çift tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Olmadı be. Bir şey deniyordum ama olmadı. Yalanları saydırmışlar bize, neler inanmıştık. Yalandan bahsetmediler. Ninna. Araba geldi, durakta durdu. Bip. Ne yemek yapıyorsun şu an sen?
Poğaça, poğaça.
Poğaça tarifi isteyen var mı? Bize tarifini verir misin Yiğit Ali'cim poğaçanın? Nasıl yapıyorsun?
Böyle, şöyle.
İçine neler katıyoruz?
Ben
Aa, benimkileri de mi aldın? Şaşkın.
Almadım, poğaça yapıyorum.
Tamam hadi yap.
Çekemedim.
Neyi aldın?
Çekimi.
Alsın bunu.
Alayım ben onu, tamam. Nereye alayım? Arkadaşlar poğaça tarifi söylüyoruz size. 2 yumurtanın akı. Söyle bakayım. 1 bardak su.
Bir bardak suyla yapıyoruz.
Başka 5 bardak un.
Biz bu bardak un.
Evet, başka bir paket maya.
Bebek bana.
Evet, başka?
Hamur.
Hamur. Yoğur, yoğur, yoğur.
Yoğur.
Sonra?
Kanat.
Sonra ne yapıyoruz?
Su. Arkadaşlar.
Oo, size yapmış Yiğit Ali.
Size poğaça yaptım.
Arkadaşlar size poğaça yapmış Yiğit Ali.
Bunda.
Aferin anneciğim sana. Demek arkadaşlarına yaptın poğaçayı. Çok mutlu olmuşlar.
Poğaça yaptım.
Çok mutlu olmuşlar biliyor musun?
Çok mutlu olmuşlar arkadaşlar.
Evet, çok mutlu olmuşlar. Söyle, siz hangi şehirlerden katılıyorsunuz aramıza arkadaşlar?
Araba burada.
Evet, senin araban orada. Yalanlar söylediler, yalanlar söylediler. Kaderden vazgeçmediler.
Benim arabam burada.
Senin araban orada mı? Nereye gittin şimdi sen?
Arabamı
Ha, arabanı getireceksin. Hadi getir bakalım. Bekliyorum. Getirdin mi?
Gidiyorum.
Gidiyorsun.
Ama bu dolmuş sonra.
Neden?
Ama dolmuş.
Neden durmuyor?
Böyle iniyormuş sonra.
Göster bakayım arkadaşlarına. Bu neden durmuyor arkadaşlar?
Bana.
Nasıl?
Bak.
Hı.
Oldu.
Durdu mu?
Yok.
<laughs> Olmadı mı?
Olmadı.
Allah Allah. Olmuş. Ay yine düştü.
Ya ne oldu ya?
Anne.
Neden sinirlendin?
Bu ne?
Hangisi? Bir şey değil. <gasps> Dikkat et, düşersin. Aa, limon nerede? Aha. Düştü. Onun üstüne oturulmaz değil mi anneciğim?
Oturmaz.
Evet.
Çok dikkat ettim.
Çok dikkat ettin. Limon.
Yok.
Efendim.
Yok.
Ya. Neden bağırıyorsun ya?
Saçımı çek.
Saçlarımı nereye çekeyim? Çektim saçlarımı. Nereye gidiyorsun sen?
Kapıya.
Nereye?
Kapıya.
Gitme gitme.
Kapıya, kapıya.
Kapıya gitme kapıya.
Kapıya, kapıya gidiyor.
Gitme.
Kapıya dedi onu.
Lütfen gitme. Aa. Beni bırakıp gidiyor musun?
Bırakıp gidiyorum.
Lütfen beni bırakıp gitme. Arkadaşların da burada. Arkadaşlarını da mı bırakacaksın?
Anne.
Hı.
Gel.
Hı. Yanındayım zaten anneciğim.
Çakaya.
Sofrasını alayım. Hı, bunu ne yapacağız peki? Ne yapacağımızı söyle.
Aa. Koltuğum
Oyun hamuruyla oynamamız bitti mi?
bitti.
Tamam. Günaydın İpek. Hoş geldin.
Baba. Koltuğun altına düştü.
Hadi eğil al, sen alabilirsin. İnanıyorum sana. Aferin oğluma. Oo, günaydın, günaydın.
Ama dur vermiyor şu.
Hangisi anneciğim?
Şu.
Koltuğun altında başka bir şey mi var?
Şu.
Ha, onu nasıl çıkaracağız?
Bana kabarla çıkar benim.
Hadi okkabayla çıkart. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Yiğit Ali yine performansında. Bu arada yayınımızı beğenir misiniz? Lütfen Okan'cığım yayınımızı beğenir misin?
Bakın Yiğit Ali yine dağıtıyor etrafı. Gel işte geliyor. Özel harekat. Geldi özel harekatımız. Ne çıkaracaksın acaba oradan?
Bunu
Ekrana çift tıklar mısınız?
çıkardım.
Aa, ne buldun sen orada? Onu mu düşürmüşsün?
Bunu
Efendim?
altına attım.
Tamam hadi ye.
Sürpriz.
Aa, çok mutlu oldum.
<laughs>
Sürpriz. Teşekkür ederim. Bana mektup geldi.
Bir yaptım sana, bir yaptım.
Efendim?
Alamıyorum.
Ne yaptın anneciğim?